Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, biz bugün burada ne için ne amaçla toplandığımızı biliyoruz. Size de bunu anlatmaya geldim ben bu kameranın karşısına. Bugün her kimsenin merak etmediği bir konuyu burada içerik olarak biz karşınıza sunacağız. Burada elektrikli motor vs bisiklet kapışması yapacağız. Dediğim gibi elektrikli motorla bildiğiniz normal, gerçekten herkesin elinin altında olan ilk bisikleti gibi sayılabilecek ucuz bildiğiniz sıradan bisiklet.
Burada da Muzaffer Yılmaz var. Eski bir var, hatırlarsınız.
Sıradan bildiğiniz sıradan bir bisiklet ve bizim evlatlar burada Yuki Stella ile Yuki Leili var. Bakalım bisiklet, yani ben bisiklete şans vermiyorum. Bisikletin kazanabileceğini sanmıyorum. Burada tripod.
He, ne işe yarıyor sanırım.
Mal mal para verdik ona da. Neyse.
Kendine ayrı var.
Bisikletin geçebileceğini sanmıyorum ama elektrikli motorlara zaten şans veriyoruz ama eğer hani bunlar çok ezici bir güç alırsa karşısında, bunun karşısında buna biraz daha şans verebiliriz. Videoya geçmeden önce daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka neyle kapışalım? Elektrikli motorla neyi kapıştıralım? Dediğim gibi başka neylerle kapışalım arkadaşlar? Kapışmamızı istediğiniz bir şeyler var mı? Neye meydan okuyalım? Hadi bakalım buradan da. <laughs> O zaman videoya geçmeden önce, kapışmaya geçmeden önce bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman buradan videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ben motoruma bindim. Çocuğumuzu da kardeşimizi bisikletimize bindirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Elektrikli motor vs bisiklet kapıştırıyoruz ama şimdi bakın, benim gücümle bunun çocuğun gücü bir değil. O yüzden bundan sonraki el Hakan ve benle kapışacağız. O yüzden sıkıntı yapmadan videomuza geçelim.
Ama önce Hakan'dan zımzık sponsorluğuyla motorlarımızı bir şey yapalım.
Başka bir şey yok. Markayı da gösterdim mi?
Aynen. Gösterdim.
Arkadaşlar o zaman biz fren balta spreyimizi sıkalım. Muzu
Bugün de motor tavsiyemizi yaptık yine.
yaptık. Dayının sesi sansürler miyiz? Telif yer miyiz acaba dayıdan?
Yok be.
İlk motorumuz geliyor.
Yarıştan önce motorlarımıza aletleri şey yapıyoruz, hızlandırıyoruz hemen.
Benimki
No surrender, it's forever. You know, this right here forever. No surrender, it's forever. You know, this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say it. You know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically, I have been running things. You could just go on.
nasıl?
4 dakika var.
Zirbo. Bak bak. Bin hemen abi.
Evet arkadaşlar, aletlere bakımları yaptık.
Bak çekildi, çekmeyin.
Bakımları yaptık. Şimdi yarışa başlayacağız birazdan. Yarış bitiş yeri şurada gördüğünüz gibi benim motor ve tripodun olduğu yer. Orada bitiş yeri var. Kısa mesafe yapıyoruz çünkü hani bisikleti çok yormamak amacıyla. Size böyle farklı açılardan çekmeye çalışacağım yarışı. Şimdi kalkışlarından başlayıp yarışın sonuna kadar bakalım. Neyle kalkalım?
Ben 3 korna yapayım mı?
Tamam.
Burada 3 kere kornaya bassam kalkacaksın, tamam mı?
You know, yeah, this right here forever. No surrender.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle ayaklarımızı açalım. Şimdi basit bir şekilde de kimin kazanacağı belliydi zaten.
Hüzünlü son oldu.
Siz de tahmin etmişsinizdir. Çünkü bakın çocuğun yaşıyla benim yaşım bir değil.
Yani kimin alacağı zaten belli de.
Ama hiç denemek olsun, şey yapmak olsun, bakın şimdi.
YouTube'da bazı videolar gördük. YouTube'da bazı videolarda elektrikli motorlu kaybediyordu, nasıl oluyorsa.
Şimdi benim motor Hakan'ınkinden biraz daha yavaş kalkıyor. Hakan'ın motora ben kapışırsam, bir de benim motora ben kapışırsam nasıl şeyler olacak?
Bizim buradaki amacımız aslında bisiklete kazandırmak.
Bunları deneyeceğiz.
Bisikleti kazandırabilecek miyiz? Daha zorlu olan bu.
Şimdi bir şeyler yapalım. Bundan sonra belki başka bir yüksek modelden bisiklet bulabilirsek daha iyi olacak onun için.
Zorlayacağız biraz.
Çünkü
Belki ikinci bölüm gelirse daha farklı yarış bisikletiyle de kapışabiliriz.
elektrikli motor torku da 130 Nm yazıyor ama bakalım ne kadar gerçek ne kadar doğru. Tabii ki de onu anlayamayız ama olsun.
Aynen. O zaman şimdi Yuki Stella gelsin. 1'de mi kalkayım, 2'de mi?
Bir de kalkalım normal işte.
O zaman motorun yarı gücünde kalkacağım, kapışacağım.
Arkadaşlar Yuki Stella'ya ben kapışacağım bisiklet tabii ki de. Eğer bu videonun ikincisini isterseniz, yani ikinci dediğim, eğer Yuki Leili ve Yuki Stella isterseniz. Var mısın Hakan? Yer mi?
Varım.
Varmış Hakan. Oğlum zincir mincir buzun kenara geçsene.
Ben bir utandım.
Niye ben de yemiyorum şimdi? O zaman başlayalım. Reisten korna mı yapacağım?
3 kornada kalkıyoruz. Bu sefer Stella vs Enes bisikletle.
Oğlum inşallah bir yeri kırmam ya.
1 2.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bu sefer bir Hakan kapışsın bakalım. Belki ben güçsüzümdür diyeceğim de biraz daha da imkansız bir şey. Çünkü hani ne bileyim bisikletle elektrik motor kapıştırmak zor bir şey. Şimdi bir Hakan deneyecek motoru, bisikleti. Bir de ben motoru deneyeceğim. Bakalım hangisi olacak.
Kazandıracağım ben bisikleti.
Çünkü benim kilomla Hakan'ın kilosu da bir değil. Onu da düşünmek lazım.
Çok kalabalık. Burada bir dakika dur be.
Utanmıyor oğlum, utanma yok.
Kanka biraz duralım mı? Oğlum bunu bir değişik ya. Şöyle bir falan böyle bu.
Aynen.
And the rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. One more time. This is forever. Remember the legend, he never gon' die.
Bak beklediğim halde bu kadar ha.
Arkadaşlar imkansız gibi bir şey neredeyse.
Yani o kadar zor bir şey ki bekledim hatta biraz yani.
Ama ben ayak gücümü böyle mekanik şeyle, bisikletle zorlamak istemiyorum. Ben koşarak alacağım motoru. Bu kısa mesafede ben koşarak alacağıma inanıyorum.
Benim motoru çıkarayım mı?
Benimki de bir de sonra seninkiyle de yaparız. Arkadaşlar bisikletle başaramadık elektrikliyi geçmek ama bunu başka videolarda gene geçmek için elektrikleri zorlayarak deneyeceğiz. Şimdi son bir kapatmadan önce ben koşarak deneyeceğim. Koşarak alacağımı düşünüyorum çünkü mesafe kısa. Tamam mı?
Tamam hazır mısın?
3, 2, 1.
Muzo ne yapıyorsun? Korna yapıyor. Tamam hadi bak.
When they hated me, put that on everything, not on my level. You can't be the enemy, this is the planet, we showing them anyway.
Aldı. <laughs>
Hit up the lawyers and give them the NDA. Woo! This is the brand new, this is the brand new, nothing.
Arkadaşlar elektrikli motor almanıza gerek yok, koşabilirsiniz. <laughs>
Şimdi o zaman tut aga. Gaz açık ya, fazla açık. Şimdi Hakan kaç kilosun?
63.
77 kiloyum, tamam mı? Bakalım kapıştığımız zaman, çünkü motor daha ağırlığa bindiği zaman daha yavaşladığı için bir de biz kapışalım bakalım, bir de ben koşayım.
Öyle de kazandık, böyle de kazandık. Anlamadım ama.
Bir de ben kazanayım. Arkadaşlar bir de ben kazanayım.
Enes Özel ikinci vitesi alıyorum.
Şu şekilde. Şunu şuraya koyuyorum.
İkinci vitesi aldım ilk kez.
5 varsa 5'e de tak kardeşim.
Aynaları kapatayım, sürtünme yapmasın.
Şimdi ne yapalım o zaman, bir asılım biz de bir koşalım. Face hazır mısın? Çekiyor musun?
Evet.
Korna yap.
Tamam hadi.
Üçüncü korna.
Tamam.
Legacy, this is forever. Really, I never been better.
<laughs> Alamadı abim. Aa, aldı galiba.
Evet arkadaşlar.
Çok yakın yakınaydı yani. Bence
Bir hilenin daha sonuna geldik. <laughs>
videoyu evde bitirelim çünkü saat 4'ü geçti. Buradan hemen eve uzayalım. Videonun kapanışını orada yapalım. Evet arkadaşlar, bir yasaktan daha kaçıp evimize sonunda gelmeyi başardık. Kapışmamızı yaptık. Bisiklet malum gariban. Ama bisikleti kaybetti. Biz de bunun üzerine elektrik motoru koşarak geçtik. Yani elektrik motoru almanıza <laughs> gerek yok arkadaşlar. Koşabilirsiniz her yere. Yorulmazsanız tabii. Bu da sizin kararınıza kalmış. Başka neyle kapışalım? Motorları neylerle kapıştıralım? Kime meydan okuyalım arkadaşlar? Buradan yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Ben kaçıyorum. Bu videoyu atmam lazım.
Selamün aleyküm.